Ne diyeceğim? Gerçekten çok incindim. Hadi koruyucu gözlük neyse de ağız maskesi takmak nedir ya?
Oğlum gülmekten çalışamıyorduk. Bunu takınca güldüğümüzü görmüyoruz. İşe veriyoruz kendimizi.
Açın da kendi götünüze gülün lan.
Ana! Ulan hep merak ederdim ha. Demek ki bu laf tam da böyle bir işin üzerindeyken çıkmış ha.
Beyler bütün narkozu kendiniz içmişsiniz. Hiç değilse bir yudum da bana verseydiniz popişimin acısını hissetmezdim.
Evet. Abiler olaya dönelim. Kendimizi işe verelim lütfen. Bu kurşun sıyırmış.
Sıyırmış mı?
Evet sıyırmış. 2 santim daha sola gelseymiş bingo. Hedefi tam 12'den vuruyormuş.
Bir nevi madeni kör tıpa yani.
Teknik terim kullanmayalım lütfen. Herif burada Guinness Rekorlar kitabına girmek üzereymiş. Tüh be. <laughs> Emrah'cığım, canım bu müdahale birazcık canını yakabilir ama sık dişini tamam.
Ne müdahalesi lan? Hangi müdahale?
Allah Allah. Allah Allah. Abiler size bir iyi bir de kötü haberim var.
İyi haber.
İyi haber hiçbir tehlike yokmuş. Kurşunu zaten çıkarmışlar.
Kötü haber.
Kötü haber de siz bana kurşunu çıkartıldığını söylemediğiniz için tabii. Ben yarayı açtım, parmağımla yaranın içinde bir müddet kurşunu aradım. Dolayısıyla hiç iyileşmemiş oldu. İlk güne geri döndü ya herif.
Oğuzhan ne yapıyorsun abisi ya? Biz burada doktorculuk mu oynuyoruz oğlum? Sen adamcağızın mabadına parmağını sokup niye karıştırıyorsun?
Abi Emrah bayılmış ya. Oğuzhan sen ne yapıyorsun oğlum? Dalga mı geçiyorsun? Oyun mu oynuyoruz biz burada ya? Ulan adamı ne hale getirmişsin ya? Ya bu Sezai abi niye böyle yaptı bize ya?
Sen oraya baktığın zaman aklına Sezai mi geldi lan? Ben de kendimi bir an suçlu hissettim biliyor musun? Demek ki yalnız değilmişim. Bu Sezai'nin ilk dengesizliği değil.
Bizim yokluğumuz buna bayağı bir koydu abi ya. Bence bizden ayrı kaldığı sürede bu bunalıma girdi ha. Garip garip tavırları var ya. Tanıyamıyorum herifi ya.
Dışlanmış hissetti kendini tabii ya. Onu sevmiyoruz zannetti. Ah işte hata bizde oğlum ya. Sevdiğimizi gösteremedik ona biz ya. Yoksa bunun mantıklı başka bir açıklaması olamaz yani. Sevdiğimizi gösteremedik. Ben bunu hemen çözüyorum, sen dur. Alo. Selam söyle. Selam söyle, selam söyle. Metin'in selamı var.
Benim selam söyle.
Aleykümselam. Onun da. Ne diyeceğim bak, şimdi benim azıcık bir işim var. Onu bitireyim, direkt eve geliyorum Şükrü'ye.
Şükrü'ye mi? Vay be. Böyle bir işin üstündeyken bile işini bitirmeden gitmiyorsun abi. Helal olsun.
Yok oğlum 2 gündür helaya çıkamıyorum lan, o yüzden söyledim. Uzun sürer yani. Eğer girecek birisi varsa beklerim. Yok ben gireceksem eğer bayağı bekletirim söyleyeyim sen. Sen?
Yok. Git abi. Git hadi git. Git abi git hadi. Aç oğlum şunu.
Hadi Allah kolaylık versin.
Az önce abim koruyucu gözlük ve maskeyle tuvalete mi girdi? Sabaha kadar çıkmaz o ya. Tövbe!
Kapat lan kapat.
Ben hiçbir şey görmedim. Hiçbir şey görmedim. Siz de beni görmediniz. Ben geldiğim gibi gidiyorum, tamam mı?
Aç bakayım. Bir diyeceğimiz var bizim size. Çat kapı geliverdik evinize. Bakmayın sürçülisanımıza siz.